Galatasaray'dan Evander bombası. Şok bir kararla Younes Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray'da yeni sezon için gözler 10 numara transferine çevrildi. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibi bu konuda çalışmalarını çok titiz bir şekilde sürdürürken listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Cimom'un hedefi Danimarka ekibi Midtjylland'de forma giyen Evander Ferreira. Sezon başında da scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Brezilyalı yıldızın transferi gerçekleşmemişti. Transferin önünde engel oluşturan UEFA anlaşmasının sezon sonu bitecek olmasını fırsat bilen Galatasaray, 22 yaşındaki futbolcu için yeniden harekete geçti. Yönetim resmi teması da sağladı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar Midtjylland'e istek mektubu gönderdi. Yönetim bu sezon 29 maçta 3 gol atıp 3 de asist yapan Evander için 6 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Evander bu sezon 29 resmi maçta forma giydi. Öte yandan Danimarka basını da Evander'in Galatasaray'la anlaştığını ve Sarı Kırmızılılarla bir ön protokol imzaladığını duyurdu. Haberde geçen söz konusu anlaşmanın maddelerine göre Galatasaray 22 yaşındaki Sambacı Yıldız'a 5 yıl için yıllık 1,5 milyon eurodan 7,5 milyon euro garanti ücret ödeyecek. Ganalı Süperstar'dan Flash Galatasaray açıklaması. Galatasaray, Juventus ve Inter gibi takımlarda da forma giyen ve devre arasında transfer olduğu İtalyan ekibi Cagliari ile olan kontratı bu sezonun sonunda bitecek olan Kwadwo Asamoah için oyuncunun menajeriyle görüşmelere başladı. Birçok kulüpte transfer görüşmelerinde bulunan Asamoah da daha önce kapısından döndüğü Galatasaray'a imza atmaya sıcak bakıyor. Gana basınından futbolgana.com'da yer alan habere göre Galatasaray hem sol bek hem de orta alanda forma giyebilen Kwadwo Asamoah'la yeni sezon için prensip anlaşmasına vardı. Sezon sonunda bir de seçim havası yaşayacak olan Galatasaray yaz transfer döneminin ilk bombasını Asamoah'la patlatmaya hazırlanıyor. Daha önce Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan Asamoah için en ciddi adayın Galatasaray olduğu ve oyuncuyla görüşmelerin devam ettiği bildirildi. Sarı Kırmızılı takımın Ganalı Yıldız'la yaptığı görüşmelerde sona yaklaştığı da gelen haberler arasında. Öte yandan Asamoah'ın daha önce Gana basınına yaptığı "Juventus'tan ayrıldığım dönemde Galatasaray'la anlaşmıştım. Kulübüm uzun süre ayrılmama izin vermeyince daha sonra Inter'le anlaştım. Ancak şu ana kadar kariyerimde yaşadığım en büyük pişmanlık Galatasaray'a gitmemek oldu. Umarım bir gün bu transfer gerçekleşir" açıklaması spor otoriteleri tarafından Asamoah Galatasaray'ı kapabildirdi. Şimdi sıra Galatasaray'da şeklinde yorumlandı. Ganalı oyuncu 2017 yılında Juventus forması giyerken Galatasaray'ın kapısından dönmüş ve ardından Inter'e imza atmıştı.
Galatasaray'a gol makinesi. 5 yıllık imza. Teknik direktör Fatih Terim'in transfer raporu doğrultusunda gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, hücum hattını güçlendirmek için kolları sıvadı. Bu sezon Mbaye Diagne'den istediği verimi alamayan Sarı Kırmızılılar sahada oldukça iyi bir performans gösterse de sürekli sakatlandığı için takıma beklenen katkıyı veremeyen Falcao'yla da yolları ayırma kararı aldı. Mustafa Muhammed'den çok umutlu olan Galatasaray, Mısırlı Yıldız'ın arkasına da üst düzey bir golcü koymak istiyor. İtalyan ve İngiliz kulüplerinin radarında olan Diagne ile Amerika ve Arjantin'den teklifler alan Radamel Falcao sezon sonunda satılacak. Bu iki futbolcunun takımdan ayrılmasıyla birlikte Galatasaraylı idareciler takıma en az iki golcü takviyesi yaparak forvet hattını güçlendirmeyi planlıyor. Sarı Kırmızılılar da gündemdeki ilk santrafor adayı ise 40 maçta attığı 37 golle büyük sükse yapan Shon Weissman. Geçtiğimiz sezon Avusturya Ligi'ni kasıp kavuran 25 yaşındaki gol makinesi menajerler aracılığıyla Galatasaray'a da önerilmişti ancak Sarı Kırmızılılar 4 milyon euroluk bonservis bedelini çok bulduğu için oyuncu La Liga'nın yolunu tutmuştu. 4 milyon euroluk bonservis bedeliyle İspanyol ekibi Real Valladolid'e transfer olan golcü oyuncu La Liga'da çıktığı 24 maçta yalnızca 4 gol atabildi. Valladolid'de gözden düşen Weissman için kararı teknik direktör Fatih Terim'e bırakan yönetim bu transferin minimum riskle gerçekleşmesi adına da bir formül geliştirdi. Sarı Kırmızılılar buna göre Shon Weissman'ı satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Golcü futbolcu Galatasaray'ın öne sürdüğü tüm şartları kabul etti bile. Cimbom tarafında Weissman için bir sözleşme taslağı hazırlandı ve bu belge yıldız futbolcunun menajerine iletildi. İspanyol basınında yer alan haberlerde Weissman'ın Galatasaray'daki yıllık ücretinin de 650 bin euro olacağı yazıldı. Aslan Valladolid'e oyuncu için 6 aylık kiralama bedeliyle birlikte toplam 3 milyon euroluk bir paket teklif sunacak. Böylece 500 bin euroya kiralanacak olan Weissman'dan memnun kalınmazsa satın alma opsiyonu kullanılmayacak ve kulüp daha ağır bir zarardan kurtulacak. Eğer Weissman yine Avusturya Ligi'nde yaptıklarını yapıp harika bir sezon geçirirse Galatasaray kasasından 2,5 milyon euro daha çıkaracak ve 25 yaşındaki yıldız golcüyle 5 yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray'dan Cuadrado hamlesi. Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray yeni sezon adına da transfer çalışmalarını yürütüyor. Galatasaray'da son olarak gündeme gelen isim Juventus'un Kolombiyalı yıldızı Juan Cuadrado oldu.
Fichajes'in haberine göre Juventus Haziran 2022'de sözleşmesi sona erecek olan 32 yaşındaki Juan Cuadrado'ya yeni bir anlaşma önermeyi planlamıyor. Oyuncunun bu yaz takımdan ayrılabileceği ifade ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Asya ve kendi ülkesine dönüş öncesi Cuadrado'nun Avrupa'da bir kulüple daha kariyerine devam etmek istediği belirtilirken, Il Bianconero'ya dayandırılan habere göre de Galatasaray Kolombiyalı yıldızı kadrosuna katmak istiyor. Cuadrado Galatasaray'ın Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao'nun milli takımdan arkadaşı iken Chelsea döneminde de bir süre birlikte kadroda yer almışlar. Fakat o sezon Cuadrado Juventus'a kiralanmıştı. 2015'te kiralık olarak Juventus'a geçen Cuadrado bu sezon İtalyan devinin formasıyla çıktığı 29 maçta 15 asistle önemli bir katkı sağlamayı başardı. Galatasaray Kaan Ayhan'ın peşini bırakmıyor. Galatasaray yeni sezonda savunma hattına Kaan Ayhan takviyesini yapmak istiyor. Uzun süredir Galatasaray'ın gündeminde yer alan milli oyuncu için İtalyan ekibi Sassuolo ile görüşmelerin başladığı belirtildi. İtalyan gazeteci Nico Schira'nın haberine göre Fatih Terim'in özellikle kadrosunda görmek istediği Kaan Ayhan için Galatasaray Sassuolo'ya satın alma opsiyonu içeren bir kiralama teklifi sundu. Galatasaray talebini iletmiş olsa da Sassuolo'da Kaan Ayhan'ın geleceği adına henüz karar verilmiş değil. Bunun yeni sezondaki teknik direktörün kim olacağına bağlı olduğu aktarılıyor. Sezon başında 2,5 milyon euroluk bonservis bedeli karşılığında Fortuna Düsseldorf'tan Sassuolo'ya transfer olan milli oyuncu bu sezon İtalya Serie A'da 17 maçta görev yaptı.